Ağır yük taşıyor yıllardır bizim Yılmaz. Yüksünmeden, yılmadan. Yılların tecrübelisi Yılmaz şoför şöyle diyor.
Yüküm yük, rampalar rampa. Yıllardır süperve koyarım motora. Uzun ömürlü, basıncı düşmez, eksilmez.
Yolun açık, kazancın bol olsun Yılmaz şoför. B P Super V, profesyonellerin yağı.
Hürriyetten Ramazan Hediyesi, Peygamber Buyruğu, Hadis-i Şerifler yarın Hürriyetle parasız.
Kendini insan sağlığına adamış mükemmel bir insandır eşim. Hastalar onunla şifa bulur ve ona çok güvenirler. Temizlik konusunda ise çok titizdir, temizlik sağlıktır der daima ve bu konuda bana çok güvenir, ben de Alo'ya. Çünkü Alo'da deoparfüm var. Onun kirli getirdiği önlükleri temizlemekle kalmıyor, ayrıca gün boyu sinen ilaç kokularını da tamamen gideriyor. Güvenerek kullanıyorum.
Üniversite adayları, tercih rehberimizle şansınızı arttırın. Beş kupona cumartesiye Milliyet'te.
Yayla.
Evet, yayla. Ama bu daha da farklı bir yayla. Yayla şimdi yeni tadıyla çok daha lezzetli. Yaylanın yeni lezzetini yemeklerinizde tadın, farkı görün.
Nefis olmuş.
Şimdi Yayla yeni tadıyla çok farklı, çok leziz.
Yeni tadıyla yaylayı alın, siz de farkı tadın.
İkinci basamak sınavlarına Güneş'in çalışma programıyla hazırlanın. Yarın Güneş'te.
Karıcığım, bornozum çok sertleşmiş.
Nasıl yumuşatabilirim?
Vernelleyin, yumuşacık olsun, Vernelleyin, mis gibi koksun.
Sevdiklerinize Vernel yumuşaklığını yaşatın.
Vernelleyin, yumuşacık olsun, Vernelleyin, mis gibi koksun.
Artık benim de var.
Sizin de olmalı. Seçin. Bisanlardan bir bisan seçin. Sevdiklerinize, kendinize. Basın pedala, genç yaşayın.
Bu benim bisanım. Ama dede!
Bas pedalı, genç yaşa. Bisan, bisiklet.
Duydunuz mu hanımlar, Rowenta'nın dört gözü var. Gerek yok leğenlere, çamaşır suyuna da bir yer var. Rowenta'lar gelince Leğenler çiçeklendi. Sabahat'le Ayten'in ise yüzleri hiç gülmedi. Hanımlar Rowenta alın. Leğenlerinize çiçek ekin, çiçek.
Rowenta, geliştirilmiş otomatik çamaşır makinesi.
Emsan'ın yeni ürünü, paslanmaz çelik. Emsan'ın yeni ürünü, güvenli, sağlıklı, üstün teknoloji. Emsan düdüklü tencere.
Elinize, tıraştan sonra, banyodan sonra, cildinize, bütün ailenize,
Arko Krem, Arko Krem, Arko Krem, Arko Krem, Arko Krem,
Evinizde arko bulunsun.
Arko Krem.
Milliyetten üniversite adaylarına. Tercih formunu doldururken istikbalinizi de belirliyorsunuz. Hangi üniversite, hangi meslek? Durun, tercih kurbanı olmayın. Milliyet sıralamayı doğru yapmanız için tercih rehberi hazırlattı. Sadece beş kupona, ilk kupon cumartesiye. Milliyet, basında güven.
Kapa gözünü, aç ağzını.
Lades.
Lades, lades, lades.
İşte Lades. Denediğiniz, sevdiğiniz şeffaf özel ambalajında pişmeye hazır tavuk.
Lades aklınızda.
Tadı damağınızda. Taptaze, tertemiz. Hem temiz, hem semiz, hem leziz. Nesine?
Ladesine! Lades aklınızda.
Lades tavuk ve piliçleri. Temiz, semiz, leziz.
Türkiye tenis şampiyonu Necvet Demir.
Başarmak ve zirvede kalabilmek zorlu bir çalışma gerektiriyor. Kusursuz denge, güçlü refleks, mükemmel fizik kondisyon. Bir de güvenilir bir deodorant. Ben Reward for Men kullanıyorum. Erkekler için özel. En zorlu anlarda bile etkisini koruyor. Reward'la kendimi zinde ve formda hissediyorum.
Kalıcı etkisiyle yeni Reward for Men. Gün boyu güvenceniz.
Haber, magazin, eğlence, sabah, güler yüz, mutluluk ve neşe, sabah, evlerde, gönlünde, her yerde bir gazete var Türkiye'de, sabah, sabah, sabah. Halkla beraber, halkın yanında, işte gazetemiz iki yaşında. Sabah, sabah, sabah.
Banyonuzu eğer sert temizleme maddeleriyle temizlerseniz buz kadar kolay çizilir. Oysa Cif bu sorunu yok eder. Özel formüllü güçlü sıvı temizleyici Cif tüm kirleri kolayca çıkarır, çizmeden temizler, parlatır. Amonyaklı Cif çizmeden temizler, parlatır.
Çikolata kaymak burada, Panda! Çilekli muzlu bana da, bana da. Evde, kırda, plajda, sağlıklı ambalajda. Panda, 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 haydi sen de aldırma.
Bu oda nasıl temizlenir?
Bak, Simtel Aquamatikleri var.
Elektronik kumandalı. Emiş gücü çok yüksek.
Islak emiyor. Halıları döverek, yıkayarak temizliyor.
Elektronik ayarlı.
Harika.
Harika.
Çelik gövdeli, zengin aksesuarlı Simtel Aquamatic. Elektronik çağın süpürgesi.
Eliniz yanmasın, mutfağınız kokmasın. Emsan fritöz kullanın, kızartma derdiniz kalmasın. Eliniz yanmasın, mutfağınız kokmasın. Emsan fritöz kullanın, kızartma derdiniz kalmasın. Emsan fritöz, hem tencere hem fritöz.
Milliyetten üniversite adaylarına. Üniversiteler, fakülteler. Tercih sıralamanızı nasıl yapacaksınız? Hangi üniversitenin hangi fakültesi? Durun! Milliyet'in tercih rehberiyle bilinçli sıralama yapın, şansınızı artırın. Bu rehberi sadece beş kupona alabilirsiniz. İlk kupon cumartesiye. Milliyet, basında güven.
Pınar yoğurt, yoğurt Pınar, yoğurtta lezzet var.
Yoğurt ye, güzelleş, genç kal.
Pınar yoğurt, yoğurt Pınar, yoğurtta sağlık var.
Kaymağı içinde, yoğun mu yoğun, besleyici Pınar yoğurdu.
Pınar yoğurt, yoğurt Pınar, yoğurtta hayat var.
Yoğurt Pınar.
Gene mi tamir?
Bozulmuş da.
Aa, gömleği berbat oldu.
Mintax ne güne duruyor ayol? Baksana araba tamirinde kirlettiği gömlek.
Mintax tertemiz yapıyor. Senin tamirciliğin de pahalıya patlıyor.
Ne pahalısı, bütün gömleklerimi kirletsem Mintax toz gene de tamirciden ucuza gelir. Yani şu Mintax temizliği varken şimendifer bile tamir ederim hanım. Yalan mı?
Mintax, kaliteyi ucuza alın.
Now you remember what the draft man said. Nothing to do all day but stay in bed. You're in the army now. Oh, oh, you're in the army now. You'll be the hero of the neighborhood. Nobody knows that you left for good.
Hikayemiz bu kadar. Parfümünüz Etuar.
Hürriyetten Ramazan armağanları devam ediyor. Bir yudum su, bir zeytin tanesi, inananlar için dünyaya bedeldir. Ramazan sevincinize Hürriyet her cuma bir kitapla katılıyor. İşte dördüncüsü. Peygamber buyruğu, hadis-i şerifler bu cuma Hürriyet'le birlikte parasız. Hürriyet, büyük gazete.